Of ya. Ablam durmadan telefondan mesajlaşıyor. Evet. Anneme şikayet edelim. Anne. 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 Ne oldu çocuklar? Anne bir şey diyeceğim. Deyin çocuklar. Anne ablam durmadan telefondan mesajlaşıyor. Sevgilisi mi var? Ya da aşık mı? Tövbe estağfurullah. Ya hadi ya hadi. Çocuklar, ablanız öyle iş yapmaz. Bir kere. Hadi gidin bakalım bakayım. Bakayım ablanızın yanına. Bakın. Tamam gidelim. Şöyle light. Abla girebilir miyiz? Girin. Tamam. Ne oldu? Hadi gelin burada konuşalım. Abla sen neden durmadan telefona bakıyorsun? Evet abla çok merak ediyoruz. Bakın anneme söylemeyeceksiniz. Benim sevgilim var, tamam mı? Bir daha da bunu sormayın. Kimseye söylemek yok. Yemin edin. Ya da söz. Söz verin söz. Eyvah ben ne yaptım? <laughs> Ops. Şimdi herkese söyleyecekler. Neyse ben de odamı kilitleyeyim. Çık çık. Yatağıma yatayım. Of ya ben ne dedim? Çocuklar ablanızın yanına gittiniz mi? Evet anne gittik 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 gittik. Çok acil bir şey öğrendik ama. Evet. Neymiş o? Ablamın sevgilisi var evet. Dın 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 dın. <clears throat> Kızım. Eyvah geliyor. He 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 yaşasın. Kızım. Aç şu kapıyı. Açamam anne. Gel şuraya.
Şöyle. Ve kızını döver. Kızım sen nasıl yaptın böyle şey? Anne affet. Tamam bu sefer affettim. Arkadaşlar bu arada bu çok kısa video olacak. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Hazırlıksız olduk çünkü bir arkadaşım geliyormuş. Onun için parka gitmek zorunda kalıyoruz. Bay bay. Sizi çok seviyorum.